Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, Aslan Burcu'ya devam ediyorum sevgili aslanlar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşım. 30 Haziran 6 Temmuz haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Çok pardon, onu söyledim. Evet. Yani sokak hayvanlarına gidiyor <laughs> arkadaşlar. Yorgunluktan artık aklım karışıyor. Ve kanal içerisinde bütün videolarımız mevcuttur, görebilirsiniz. Hadi bakalım Aslan Burcu'm. 30 Haziran 6 Temmuz haftası. Genel enerjilerin sana ne verecek bir bakalım. Aşkta şifa diyor beğenenlere, şifa olsun inşallah. Evet, kolektife bir bakın. Size uyan alın, uymayan evrene gönderin. Alma verme dengesini korumak adına lütfen beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda bir ayrılık yaşanmış. Bir geri çekilme yaşanmış. Masum olduğunu düşünüyorsun. Haklı olduğunu düşünüyorsun. Masumum ben diyorsun ve ciddi manada bu konuya odaklanmış, derin derin o kişiyi düşünüyorsun ve tek başınasın. Kalbindeki sevgi gerçek, onun da kalbindeki sevgi gerçek ve sen çok sıkı takip ediyorsun ya da stalkluyorsun. Ama burada diyor ki karşılıksız değil, onda da aynı şey var. Duygularınız karşılıklı ve aranızda gerçekten güçlü bir bağ, güçlü bir aşk var diyor arkadaşlar. Kalben istediğin dualar, yaptığın niyetler, belki adaklar olabilir. Ruhsal açılım ve toprak sihri. Bu mucizeyi yaşayacaksın dedi. Niyet ettiğin, kalbinde niyet ettiğin bu dileğinle alakalı mucizeyi yaşayacaksın. Ve bir şükür enerjisi içine gireceksin. Bu konu muhtemelen aşkla ilgili, niyetin aşkla ilgili. Çünkü burada kavuşmayla birlikte, masum bir sevginin içinde kavuşmayla birlikte bir şükür enerjisi içerisinde olacağını söylüyor arkadaşım. Evet, peki Rumi'nin mesajı ne olacak bakalım.
Dinarların padişahı, değneklerin onlusu, çarkıfelek, değneklerin altılısı, dinarların ikilisi, değneklerin sultanı ve adalet. Aslan burcum, cesur bir insansın, cesur bir karaktersin, adaletli bir karaktersin ama adaletsizliğe çok fazla uğramışsın. Öncelikle sana adaletsizlik yapan kişilerle alakalı kalbindeki öfkeyi at. Çünkü ilahi adalet zaten senden yana olacak. Yani sen ilerleyip olumlu bir yol kat ederken onlar geri adım gidecekler. Etrafında oynanan oyunlar ortaya dökülecek diyor arkadaşım. Bunu da göreceksin ve duyacaksın. Haberi sana gelecek. Haberi sana gelecek. Ve artık kendi kıymetini bileceksin arkadaşım. Sadece yaşadığın olumsuzluklara istinaden sadece ilahi adalete güven. Bunu yaparsan sen bir değişim içerisine gireceksin olarak veriyor. Evet, değneklerin süvarisi, değneklerin dokuzlusu, küheylan, kadehlerin beşlisi, minare, yıldız ve dinarların içi olanı. Arkadaşım, her şeye rüyadan ibaretmiş dediğin, hatta yıkımı yaşadığın, ayrılığı yaşadığın bir süreçten geçiyorsun. Yani rüyaymış, olmayacakmış, olamayacakmış gibi baktığın bir bakış açısı içindesin. Ama burada diyor ki içindeki isteğini Yaradan'a bırak. Yaradan'a bırak, kenara çekil. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Ve kalbindeki ikilemi bitir. Evet, birileri gözünden düştü. Birileri senin güvenini sarstı. Ne olursa olsun sen ne istiyorsun? Buna odaklan ve kalbinde tezatlık var. Bu tezatlığa son ver diyor. Ve devam ettiğimde senin kalbinden, gözünden düşen ya da kalbini kıran o kişi tekrar gelecek. Dileğin de bu zaten. Tekrar gelecek. Belki diyorsun ki gelsin istemeyeceğim ama hayır, gelecek ve kabul edeceksin diyor. Çünkü onun gelmesi senin isteğinin yerine gelmesi ve senin o sevinci yaşaman demek diyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Kadehlerin padişahı, kılıçların süvarisi, kadehlerin üçlüsü, hüküm, değneklerin ikilisi, kılıçların ikilisi ve ölüm. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım.
Şimdi burada yapacağınız bir kutlamaya haber veriyor. Diyor ki bir kutlama yapacaksın, bir egemenlik elde edeceksin, bir zafer elde edeceksin. Ölümü yaşayacaksın. Ölüm nedir? Ölüm, mezar, cenneti gizleyen bir perdedir. Yani bir bitiş ama bir başlangıç. İlişkiyle alakalı değil, senin genel hayatınla alakalı. Bir devir bitiyor artık diyor arkadaşım. Yepyeni bir devir başlayacak. Bu devrin içerisine ilişki dahil olacak sonradan. Senin hayatın olumlu bir döngüye girecek. Merak etme diyor, amacına ulaşacaksın ve kalbin refaha erecek. Ama bu arada senin içinde adım atan bir kişi olacak olarak veriyor. Peki aklındaki kişinin duygularına bakalım. Bakalım sana karşı duyguları nelermiş? Kale, tilki, Urmiya, fareler, Ariman, Abanoz ve Kalif. Aklındaki kişinin düşünce ve duygularına baktığımda sana aşık diyor. Her yönden aşık ve gerçekten üzgün. Üzgün ve öfkeli. Sadece biraz küstah olduğu için, patavatsız olduğu için kalbini kırmış olabilir. Ancak kurnaz, çok kurnaz ve yine kurnazlığını kullanacak, dolaylı yoldan bir adım atacak ve iletişimi başlatacak. Sen onun hayatında düzeni sağlayan kişisin arkadaşım. Uzun vadeli bir ilişki ve uzun vadeli bir ilişki olarak da devam etsin istiyor aklındaki kişi. Peki diğer enerji destem sana ne verecek bakalım. Evet, buraya baktığımda artık kendinle gurur duyacaksın. Zihnini susturacaksın, ruhun konuşacak ve gurur duyacağın bir sen yaratacaksın. Çakralarını temizle ve biraz daha fazla gül. Gülmek sana her konuda yardım edecek ve hayal ettiğinden çok daha fazlasıyla ödüllendirileceksin diyor arkadaşım. Kendini çok yorgun hissediyor olabilirsin ama sandığından çok daha dayanıklısın ve ilahi yaşam yolunda çok güzel bir adım atacaksın. Sadece biraz daha tebessüm et ve ne olursa olsun şükür enerjisi içinde kal diyor genel enerjiler. Peki süreç böyle devam ederken sen ne yapmalısın bakalım.
Tanrıçanın sözleri, zevkli kutsal kafiyeler, yin yang, simyasal dönüşüm ve sonunda çıkmaz sokak. Evet aslanlar, çıkmaz sokaktasın bak. Bir seçim yapmışsın ve yanlış yapmışsın. Kendini ifade edememişsin, özgürce konuşamamışsın, hakikati söyleyememişsin. Ve ondan sonra çıkmaz sokakta kalmışsın. Burada diyor ki kendini özgürce ifade et. Doğru neyse onu söyle. Ve neyden zevk alıyorsan, neyden mutlu oluyorsan o yolda ilerle. Ve birazcık da hayattan alman gereken dersleri al ve hayatını dengeye oturttur. Kalbindeki ikilik var kalbinde, buna son vermelisin diyor. Evet arkadaşlar, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.